Söyleyeyim de abi, içimde ukde kalmasın.
Onur peşin başlıyorsun.
Ne yapayım enişte yani, sonuç ona gidiyor yani, ne yapalım?
Evet.
Mehmet abi sendeyiz ha. Patlamadı.
Biliyorum. O iş, o iş bende ya.
Evet. P U B G Mobile'den herkese merhaba arkadaşlar. Canlarım, ciğerlerim, kardeşlerim. Hepiniz hoş geldiniz. Gene şefler yağlama moduna girdi. Onur kardeşim diyor ki şef bugün çok gergin. Arkadaşlar gergin miyim? Bir yorum alalım bakalım ya. Ses tonumdan ne görünüyor? Ne hissediyorsunuz?
Ekstra gergin abi.
<laughs> Gerginsem adamları gereceğim demektir o Onur.
Ultra geldi.
Abi sen normal mutlu gününde de gerdiğin için artık alıştık biz o işlere.
Of.
Küçük kulübeyi aldım abiler.
Süpersin.
Evet. Silah yoktur.
Burayı aldıran var ya kimse candır.
Evet, yer güzel yer almış.
Aşağı iniyorlar.
Benim ilk elim ısınamadım da nasıl olacak o iş?
Aşağıda adam var.
Aşağı uçtum. Nerede aşağıda? Biz varız aşağıda.
Ses al. Yok yok. O, Onur, Onur senin yanında da adam var.
Help! Marked a location.
Dayanın geldim.
Ahmet tutması lazım. Abi ben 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 ben.
Ne yapıyorum lan ben?
Serkan kıpırdama, Serkan kıpırdama. Serkan kıpırdama. Serkan kıpırdama. Of.
Serkan nerede la?
Abi adam yanınıza can veriyordu, can. Anam. Kalktın değil mi?
Oğlum ben o kadar adam vurdum, bir tane kill çıktı. Bu ne?
Ehtiyar.
Çalmışlardır.
Boş ver şimdi. Kilden bir işin yok senin.
O kadar adamı nereye vurdum ben? Evet, bana beş elli altı. Arkadaşlar hızlı başladık.
Serkan o nasıl düşmedi la?
Yapıştırmaya devam.
Adam
Serkan!
Solum.
Serkan!
Evet abi.
Solumuzda iki kişi.
Serkan adam öldürüyordu beni şuradan.
Marked a location.
Görmedim abi pardon.
Evet evet iki kişi var orada.
Harbi ölüyordum ya lan.
O zaman enişte bu bomba senin için gelsin.
Gitmez ki oraya.
Enişte ayıp ediyorsun. Kalbimi kırıyorsun. Tutsun bakayım o bombayı. Ana yemedi. Kapıda değil demek.
Şurada olabilir mi? Şu an yanıyor olabilir mi?
Göreceğiz.
Yapma, çok geç attım ya.
Şu kuleyi bir alalım ya.
Kapıya molotof attım Serkan. Sislediler kapıyı.
Ona adam aşağıyı açmış lan.
Abi gelin oynayalım abi buraya. Serkan'ın tek kalmasın.
Oynuyorum zaten.
Yelek melek hiçbir şey. Aa arkam geldi lan. Biri de buraya yatmış. Beyler adamlara ne yaptınız lan?
Mermi. Ben Allah'ım mermi buldum.
<laughs>
Oğlum adamlara ne yaptınız da?
Abi adamlar bırakmıyorlar ki bir vuralım.
Valla ben geldiğimde yok.
Hacamat ediyorlar ya.
Abi şuradan oynayalım mı?
Watch out!
Şuradan doğru oynayalım mı?
Nereden? Oyna tabii ya.
Be beyler. Beyler.
Aşağıdan aşağıdan. Onur'dan ihtiyar gelin.
Gelelim ihtiyar. Ayıpsın. Su bagana girmiyorsun.
Hep
Buralı, buraları almışlar.
Dama Tabanca var mı?
aldılar. Yuvarlığa rushlayacağız ya. Yavaştan yuvarlığa gireceğiz.
Arkadan mı?
Aynen. Şuradan rushlayalım direkt soldan.
Marked a location.
Yuvarlak boş gibi.
Yo yo boş değil. Burada M dört var.
Marked a location.
Alırım.
Mer mermilerini al ihtiyar. Tamam Onur'a.
Cemal Usta.
Lan o eklentileri nasıl aldın lan Onur?
Cemal Usta bir şey alamadım ki, bir ellilik tambur aldım ya.
Beyler nerede bu on kişi on, on kişi ya? Aa, İhtiyar burada adam var.
Şuradan nerede aldın?
Affe, affeder misiniz ya siz?
Evet, sizi bekliyorum. Yuvarlığa gireceğim.
Ben girdim yuvarlığa. Gel abi.
Ulan abi girdi bile.
Beyler adamlar ileride ha.
Girdin mi? Yuvarlak temiz mi?
Adam içeri girdi.
Temiz abi.
Marked a location.
Tamam, şuraya geçeceğiz şimdi.
Adam orada galiba. Orada ayak sesi var. Bir molotof
Lütfen içeri girdi adam.
Çatı al ihtiyar.
atıyorum. Bir molotof atıyorum kapıya.
En altta.
Yağlayın abi. Aa adam burada evet.
İlk kat boş.
Üst katta mı abi?
E, yok bir altta.
En altta, en altta, en altta.
O şunu bir tutsun bakayım abi. Tutmadı abi.
Canıma bak.
Adam yükseldi.
Serkan
Adam atladı.
Nereye atladı?
Çat-
kutuların arkasına.
Hangi kutu lan?
Adam çatıda ya.
Bitirdi mi seni?
Bitirdi abi.
Burada bir daha var, bir daha var.
Bir daha var bir daha. İki kişiler onlar.
Abi canım yok, kitleyim.
İhtiyar bir saniye nerede olduğunu bir öğrenelim.
Odalardan birinde aynen. Evet burada.
Aa bomba attı. Bomba nerede lan?
Lan burada, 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 burada. Burada, burada. Harikasın. Harikasın.
Gel ihtiyar gel tutamıyorum. Ha biri daha geldi.
Bir tane daha adam. Tamam ben de ben de sen tut.
Can basmadım ben. Niye basmadan rushladım ki adamı?
Sağlık olsun ihtiyar. Al uzatma şarjör attım sana.
Bende var. İhtiyar ben tamamım.
Nasıl tamamsın? Bir
M yirmi dörde kes dürbün lazım bana. Bir de
İhtiyar.
dört x'im var, vereyim mi?
üç üç yelek. Yok yok dört var bende. dördü kullanmıyoruz.
Gençler zaten kaldı iki kişi. Üç kişi pardon.
Orta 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 abi.
Ortayı yağlamaya gidiyoruz.
Aa, M yirmi dört var burada.
Bende var.
İki tanem de enişte.
Nerede?
I got supplies.
Geliyor. Alırız giderken ya. Kalsın şimdi.
Uçuyor muyuz?
Beyler iki kişi kaldı. Uçmamız lazım artık.
Enişte arkadan bir ayak sesi geliyor.
Aşağı düşmeyecektim. Çatıya düşecektim ya.
Oğlum ben uçma bulamam.
La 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 burada la.
O şerefsiz bir tanesi var.
Adam orada lan.
Ben dedim ayak sesi geliyor diye.
Abi uçma, uçmam yok. Uç, oynayamıyorum ya üstte.
Nerede adam? Dur be, geliyoruz.
Kemal Usta. Gel o buraya gelsin ya, sen niye oraya oynuyorsun?
Bak.
İhtiyar çıkamaz oradan.
Evet. La burada la çekiyor.
Yapma.
Çekecek.
Geri geliyorum.
Aşağı.
Çekti değil mi?
Canı bir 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 canı bir. Serkan oyna ona. Bir bir ya. Üfleseniz osurunca düşer. İşte bu. Onu bir bıçakla Serkan ya.
Tamam geri gidebilirsin Onur.
Tamam ben geliyorum.
Aynı şekilde.
Lootumu almaya geliyorum. Oradan ortaya oynayacağım yanınıza.
Dört kişiyiz. Bir kişi var. Doğru mu?
Evet.
Evet.
Or şu an oraya gir.
Ortaya oynadım.
Lan bizi donduracaksın. Su atıyorsun gene ha.
Abi aşağı düştüm. Orta boş. Açıyorum abi, beni koruyorsanız. Abi adam ortaya açmış.
Açmış açmış. Silah da koymamış. Nerede pusuyor lan bu?
Abi çıkmış, dört kişiyiz. Baksana biz varız sadece.
İhtiyar yok ki.
Yani şey yok ki Mehmet abi yok ki ya.
İhtiyar öldü.
Canlanma var mı gençler?
Vardır bir bak ama sana kalmayabilir. Şimdi şey de alacak.
Abi yok yok. Kaldırma yok.
Yok mu? Burada da M yirmi dört var.
Abi nerede yatıyor bu? Bu çocuk nerede yatıyor şimdi?
Bence kulede sana söyleyeyim mi abi? Burada kule var ya.
Marked a location.
Ben gidiyorum ya. Şimdi benim gittiğim yerdedir. Bak izle.
Şu kule, şu kuleden tırsıyorum ben.
Marked a location.
Olabilir mi?
Belki de ondan tırsıkta olsa.
Her tarafı gezdik. O kule, o kuleden kimse oynamıyor şu an.
Altı kişi olduk.
Hiç oynayan olmadı.
Altı olduk.
Altı oldu. Tamam, bunun takım arkadaşları geldi.
Eniştem geldi. Bir eniştem, biri kim?
Şu çatıyı almam lazım.
Aa biri uçuyor lan, yüzüyor lan.
Ben yüzüm ben.
Yok yok yukarıda yüzüyor lan. Lan oğlum. İnfo atamadım ki ona. Lan şuradan bir yerden yüzdü lan adam.
Marked a location.
Ya yüzüyor lan hala.
Marked a location.
Nereye yüzüyor ihtiyar? Ha gördüm, çıktı.
Marked a location.
Çıktı çıktı. Tamam dört kişi kaldı.
Dört kişi biz mi kaldık?
Evet.
Burada üç x var.
Kaçırdık adamı lan. Yüze yüze gitti adama.
I got supplies.
Bak orada botlara sıkıyor. Ya da numara yapıyor.
Numara yapıyor ya. Oradan çık.
Numara yapıyor, numara yapıyor. Aynen.
Oradan çıkınca vuracak.
Olabilir.
Oğlum buralarda hiçbir şey bırakmadınız mı la?
Ana su geldi lan. Cam basmadım. Hemen ışınlanın. Hemen ışınlanın hemen.
Nereden ışınlanalım?
Herhangi bir kapıdan hepsini bir yere topluyor zaten.
Al al. Geçen biz toplamadı Cem Usta.
O senden önce biri öldüyse.
S- Aynı anda vermediyseniz ondan olur. Buradan ışınlanıyorum ben.
İhtiyar M yirmi dört alamadım ya. Neyse boş ver.
Enişte.
Poçinki'ye verdi.
Olmadı benimkini veririm sana ya.
Aa Poçinki dolu.
Adam var burada.
Oğlum çıkmayan kim var lan?
Ona ne uğradın? Havada vurdu. Nalet olası ya.
Valla beni de var burada abi. Karakol.
Hadi bakalım şimdi vurun gelin.
Abi ne poçink siyasi ne değil mi bura?
Ya bir daha bak hadi.
Onlar mı var sadece ihtiyar?
Lan niye yıkılmıyor bu?
Adamlar.
M yirmi dört diyor. Üstüne M dört yedi Serkan'dan.
Abi yok, ölmüyor ya.
Yıkılmadı.
Adam y- ölmedi lan. Lan iki kere M yirmi dört vurdum birine.
Ya ben vurdum abi M dörtle.
Ben vurdum birine M dört, M yirmi dört.
Dur beyler bir saniye, adam önümdeki evde. Bak yüzdürüyorum şimdi.
Sen neredesin ihtiyar?
Bak gördünüz mü adamı? Adamı görüyor musunuz, yüzen adam?
Onu gördüm de abi.
Yedi bir tane M yirmi dört.
Yüzden mi yedi?
Buradaki yedi ya.
Vatos'a binen nereye kaçtı lan?
Watch out.
Kaldırmaya gitti abi.
Ben makta kaldım. Beni koruma şansınız var mı?
Oo adam bana var ya pompalı saplıyordu lan.
Aa, Vatos'a binen gidiyor sağdan. Arkamıza mı geçmeye çalışıyor? Şu tarafa açıldı.
Watch out!
Ne taraf? Göremiyorum. Evet, arkamıza dolanıyor.
Ben baktım, haberiniz olsun.
Vatos patlayacak hadi.
Abi o kadar vurdum ki.
O Vatos da gelemezler daha.
Neredeler şu an ihtiyar?
Arkamda ayak sesi var abi.
Arkanda mı?
Arkamda adam, adam var bu Toki'de.
Hangisinde?
Bunda.
Watch out!
Allah'ım beni lütfen görme. Lütfen beni görme.
Sen neredesin Serkan?
Abi kilisenin oradayım ya. Tam üstünde kaldım bak da ya.
Tamam ben sana bakıyorum. Cemal Usta dikkat et. Aha bak ayak sesini duydum. Burada bot.
Evet evet. Çıktı. Ha, bot.
Cemal Usta vur. Ula kalim yokmuş lo.
Oğlum kara...
M dört var.
Arkadaşlar videolara like atalım, abone olalım lütfen.
Şş. Karakol olsa var ya Serkan'ı direkt yağlar ha.
Evet abi. Çok içeride kaldım ya.
Burada fırlatma var.
I got supplies.
Fırlatması olmayan yoktur herhalde ya. Serkan'ın önüne geliyorum ama şu an.
Adamları nasıl kaçırdık ya? Çok korkak çıktılar ya. Ben oynayacağım. Biz canımız sıfırladılar onu. Şeyle benim.
Abi beş beş parası olan var mı beş para? Dilenci değilim ama.
Var bende, gel.
Var.
Atsana enişte aşağı.
Marketteyim.
Geldim. Hemen atman lazım usta.
altı x attım ha markete.
Alırım.
Aldım.
Ha tamam enişte ben de ben sana vereyim.
Hadi lütfen oyuncum. Lütfen girer misin oyuncum?
Etiyar.
Atayım mı bir altı x daha?
Etiyar at. Kalan parayı da ver.
Ben fişek attım.
O zaman altı x alıyorum.
Abi altı x ben bırakırdım ya.
Oğlum ne oldu, benim silah gitti, bütün eklentiler gitti lan. <laughs>
Bana Etiyar bana bana üç para ver.
Ben fişek attım abi.
Altı para vardı, attım ihtiyar.
Selamünaleyküm.
Gelsin bakalım fişekten ne gelecek. Aleykümselam.
Aleykümselam.
Barış abi.
Aleykümselam. Lan! Barış.
Barış'cığım yayından izleyebilirsin.
Barış abi.
<laughs>
Barış abi hoş geldin Barış abi.
Yani
Serkan senin internetin koptu.
Geldim geldim. Oyundan düştüm de.
Barış.
Bakalım drop'tan ne verecek Cemal Usta.
Barış'ın sesi niye bana gelmedi lan?
gelmiyor mu lan?
Memoş.
Oğlum neredesin lan Barış sen?
Oğlum drop nerede la hani?
Ben buradayım. Sen neredesin ya?
Oğlum yemin ediyorum gez, gezmekten C, c, ciğerin soldu artık ya.
Gezmekten hala kaldım. Halen daha geziyorum la. Daha Mersin'deyim.
Aha kastım ihtiyar, gelen var. Hem de çok sağlam gelen var ha.
Gelsinler, ben de onu istiyorum.
Beyler çok sağlam gelen var.
Düş artık be.
Ha, sen yap. Barış abi.
Aa, altı x'e para mı verdiniz? Burada altı x varmış.
Efendim.
Verdik vallahi. üç tane altı x harcadım.
Ba- Barış abi.
Efendim Fatih'cim.
A M R var ustalar.
Barış abi. Barış abi ne yapıyorsun?
Yaramaz.
İyiyim Fatih, seni sormalı.
M dört, M yirmi dördü almadan söyleyecektin Onur.
Vallahi iyiyim abi. Vallahi iki üç günden beri neşem yerinde yok ya.
Ben sana o yüzden alma dedim zaten.
Sesini duydum da neşem yerine geldi.
M yirmi dört verirdim ben sana diyecektim.
Kendime geldim diyor.
Ha nerede bu adamlar? Kastırıyor ama gelmiyorlar.
Korkuyorlar abi.
Ha, vallahi bir yerde bir pusu var ihtiyar. Bakalım ben şimdi bulurum onları, siz rahat olun.
Neredesin? Dönüyor mu?
Yok daha Mersin'deyim oğlum.
Ne
Mersin'de misin daha?
Pazar günü döneceğim.
zaman dönüyor?
He, Mersin'deyim.
Barış abi ne gezdim be.
Yengenin köyünde misin?
Kendi köyümde.
<laughs> İyi gezdim ama değil mi Serkan?
Vallahi.
üç x var burada.
Marked a location.
Markette.
Barış yayını izliyor mu?
Yok şu anda açılsın diye bekliyorum. Şeyde mi? YouTube'da mı?
He.
O kadar internetim yok, açamam.
Nasıl internetin yok? İnternet paketi açayım sana.
altı altı gigabayt internetim kalmış ya.
Tabii köyde internet olmayınca çocuklar da girince ah ah.
Ya var var da internet
Beni beş yüz liralık ettiler oğlum tatilde. Sadece internetten.
şaka yapıyorum.
O, oğlum al.
Maşallah.
Ben yine beş yüz lira konuşum. Ben bir günlüğüne açtı kapattı dört yüz lira geçirdi Turkcell.
Oğlum ben öyle değil. Benimki Vodafone, çark çeviriyorum olmuyor. yirmi gigabayt alıyorum. İkisi de biri tabletten giriyor. Biri köyde internet altyapısını döşediler. Getirttiremedik arkadaş. Gelmiyor. O internet olmayınca çocuklara kafayı yiyorlar evde.
Allah Allah.
Hadi gelin gençler. Alana doğru gidelim şöyle.
Geliyorum abi.
Araba var burada. Toros'a gelin şeye, garaja. Fatih. Fatih. Fatih oyun, oyunda değil miydi la?
Oyundaydı.
Fatih yok lan oyunda. Ne Fatih'si?
Discord'da Fatih vardı ya. Barış abi hoş geldin dedi.
Discord'da vardı.
He, Discord'da vardı.
Yavşak bizi dinliyormuş.
Ehtiyar şu arabayı çevir de gidelim. Cevap.
Arkadaşlar canlı yayında <laughs> yavşak diyoruz. Yavşak bitin küçüğü biliyorsunuz.
Bit yavrum.
<laughs> Bizim Fatih, bizim Fatih de küçük olduğu için
Ehtiyar şu benzin al. Ha doluymuş lan. Oğlum.
Bu araba nedir?
Cemal çift A V M mi oynuyorsun sen? Ben mi yanlış gördüm? Çift keskin mi oynuyorsun?
Yok abi M dört ya.
Ha ben bir A M R zannettim ya.
Arabaya bak be.
Etiyar şunu e, Passat yapsana ya. Aa.
Tesla ya. Tesla.
Yo yo Passat Passat.
Ha balina geliyor bize.
Üstümüzden balina geliyor.
Balina nereye geliyor?
Passat dediği şeydir abi bizim şeyin ihtiyarınki.
Watch out!
Ya balina buraya geliyor.
Aa.
Ha tepede adam var, rushlıyorum.
Rush rush. Öldük.
Hazır mısınız? Daima de.
Öldük öldük. Sen şey yap. Yağla.
Sağlı.
Direkt direkt at.
Kaldırmamız bitti. Bak ben tam tepesine çıkacağım adamın ona göre. Aha burada bak sağda biri.
Dön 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 dön.
Bir daha dolan. Oğlum bunlar biz gittik.
Biri yerde yatıyor.
Biz gittikten sonra sıkıyor lan bunlar.
Aa, bak bak önümde. Adam çiğneyemedim ya la.
O bayıldı.
Ay sen yanlış çıktın.
Onunla bir kişi daha var lan. Beni beni çekiyor.
Watch out! Marked a location.
Burada abi önümde bak ayakta.
Aldın.
Yere yattı.
Aldın.
Burada.
Watch out!
İki baygını var ihtiyar.
Help!
Oha adam kaldırmış kendini.
Ana!
On my way.
İhtiyar hemen adamları oyna. Lan niye bıraktın?
Su su!
Oynadın.
Watch out!
La yardım yardım.
Abi kimse
Ba et.
Abi tek
seksen varsın.
Sen teksin ihtiyar. Tamam oynama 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 diğerine. Oynama uzakta.
Kaldır kaldır. Mehmet abi kaldır.
O da şi...
geldi leşler.
Bitti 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 adamlar bitti.
Abi şura, şuraya adam indi.
Adamlar bitti.
Sis at etrafa sis.
Watch out!
Mehmet abi hemen arkandayım haberin olsun.
Yok yok. Yok göremiyor. Ben kaldıracağım seni.
Eve geçiyor ihtiyar. Sis at sis sis sis.
Abi evet. A, can basıyorum şu an.
Abi ben bitiyorum.
Sana geleceğim hemen. İhtiyar canını bassın, ben gidiyorum sana.
Başka yere sıkacak şimdi abi. Hemen gelmeniz lazım.
Canıma baksana.
Mehmet abi bana gelmen lazım.
Abi arka sıkıyor değil mi?
Yo yo ev sıktı ya.
Tamam sıksın sıksın. Ana hepinizden bak. Tamam hepinizi kaldırdık. Durun.
A- Allah razı olsun abi.
Abi son adam ha evdekiler. Evdekiler son adam.
Arkadaşlar. Canımı bastırmadılar. Bastırsalardı zaten yağlardım abi. Niye acele ediyorlar ki? Durun sırayla hepinize.
<laughs>
Sağda var ha Onur. Sağı görüyor musun yerine?
Bakıyorum da işte göremiyorum.
Gel gel gel. Bak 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 oradan. Hadi bak. Bak bak. Aferin. Böyle iki kişiler orada.
Neresi? Çatı mı?
Cam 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 cam.
Yapma.
Abi gitmeyin öyle.
Çok güzel.
Bu kadar. Ne yap?
Bitirdiniz mi la adamları?
Ne yaptınız oğlum adamlara ya? Yazık günah la.
Ya oğlum ben geliyordum daha, durun ya. Adam vuracaktım ya.
Oğlum bombayı kim attı la?
Molotov ben attım sadece.
Adamın biri takla attı. Nereden attı taklayı o? Aa buradaymış la.
Tamburlu falan var burada.
Aa kal, ka,
Ya çok güzel oynayacaktım. Niye böyle yaptınız ya?
kaldı iki kişi la. Biri de aa burada la sanki. Baktan mı gördüm acaba? Şurada biri gördüm sanki.
Marked a location.
Ha orada bir adam olacaktı ha.
O balinadan atlayanlar var orada.
Emin misin?
Evet. Ben baygınken gördüm.
Vatozumuz yok mu?
Bende var.
Aç yeğenim. Bir yağlama moduna geçelim. Ya da düzgün oynayak ya. Boş ver şimdi.
Arkadaş Vatos kim?
O, Onur al beni.
Benim.
Ya da orayı bir dolaş gel ya.
Tamam adam adamları tespit et yeter ya, dolaş.
İki kişi gidelim. Onur al beni al.
Orada bir kişinin
Enişte gittim artık.
Bunlar abi gitti bile.
yıkıldığını biliyorum. Araba var lan orada. Şu ne?
Marked a location. Marked a location.
İnfolamadı. Camdan gördüğüm neydi bilemedim.
Bence Bali'den atlayanlar bunlar da abi.
Marked a location.
Oraya bir adam düştü.
Marked a location.
Ya buraya düştü ya, ben gördüm ya. Ben baygınken düştü.
Buraya gelmiş olamaz değil mi o?
İhtiyar şu sağ... Valla onlar oradan Vatoz'la uçmuş bile olabilir ihtiyar.
Belki içeri girdiler abi bu tarafa alana. Mantar dolu olabilir mi?
Şurada hem buggy hem araba var.
Marked a vehicle.
Oraya baktım ben de bir şey göremedim.
Vatoz al beni Onur. Yağla yeğenim. Hadi canlarım ciğerlerim neredesiniz? Benzin bitene kadar gez yeğenim.
Adam da don gömlekten başka bir şey bırakmamışlar. Bu ne lan? Ha ağacın oraya boşaltmış.
Bence Toki'deler ha Onur.
Bence buradalar enişte.
Bak. Oyna bakayım ya bir şöyle bir.
Bak kapı açık.
Oğlum her yer açık ki. İçinden geçmişler her yere. Oğlum bunlar niye göstermiyor? Nerede yatıyorlar la? İhtiyar seni görüp hoplayacaklar mı yoksa?
Bak burada araç durmuş abi.
Hoplayacaklar da öyle hoplamayacaklar.
Watch out!
Bence
Oğlum burada Vatos var lan duvarın dibinde.
bence Toki ya.
Marked a location.
Toki bir dolaşsan Onur.
Alan dışı ya burası da. Oğlum neredesiniz lan? Benzin bitti oğlum.
Aa geliyorlar gel. Aa drop'a durdu biri.
Marked a location.
Ha, dur şu çatıda bir. Çatıda dur. Onur.
<laughs>
Yapma. Canını kaldıracak. Oyna.
Kaldırsın kaldırsın. Ben de onu bekliyorum.
Bin.
Yürü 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 yürü.
Enişte kaldırtmayın, kilim yok ya.
Kaldırsın ya. <laughs>
Vallahi kilim yok Cemal Usta ya.
Kaldırtırma kaldırtırma ihtiyar.
Bana bana bana.
Tamam kaldırtmadım lan.
Tamam, takım arkadaşı da burada ya. O bayıldı çünkü o.
Yok
Bunlar kaldırması
Hayır, onun
bayılmadı ya.
vardı.
Kaldırma olduğundan dolayı bayıldı.
kaldırması var.
Ondan mı dayı? Emin misin?
Tabii.
Evet abi.
Dayı biz bunları mı arayacağız böyle? Vatozun benzini kalmadı ya.
Son bir kişi zaten ya.
İhtiyar video, video çok uzun çıkacak ya.
O da benim altımda bir yerde yatıyor olabilir belki de.
Aa şurada kayada gördüm sanki.
Nerede?
Marked a location.
Hangi kayada?
Yo, o adam değilmiş ya.
Yok.
Araç var burada.
Nerede? Araç var.
Adam yok ki burada.
Araç var da bu bir yerde yatıyor ya. Bu var ya, bu evlerde ikinci katta yatıyor, ben sana söyleyeyim. Adam bizi çekiyormuş. Aha oyun alan.
Bastım. Alana mı verdi, ne yaptı?
Al alana verdi.
Adam alana girmeye çalışıyor demek.
Victory belongs to us. Victory belongs to us.
Elinize sağlık.
Arkadaşlar videoyu beğenip like at, atıp abone olmayı unutmayalım. Canlarım, ciğerlerim, kardeşlerim.